Dua, dua ederiz, yaren yerinde ata çalgıları çalarız. Biz ölü yerinde ağlarız, düğün yerinde oynarız, dua yerinde Kur'an okuruz. Bunu bir günde hepsini yapıveririz. sekiz bin yıl önce Azerbaycan'ın Gubastan dağlarında zeybek figürleri vardır. Biz o sekiz bin yıldır o zeybekleri oynarız. Yere diz çöktüğümüzde yeryüzü bizim, el kaldırdığımızda gökyüzü bizim, dönerken dünya bizim deriz.
Konuşsana abi.
Bu Oğuz Kağan'ın evlatlarına yerin göğün adını vermesiyle olur.
Ses kontrol. Şimdi geldi benim kulağıma ama dışarıya da geldi herhalde.
Bugün de oyun oynarken biz diyoruz ki kızlarımız anası nenesi gibi oynasın, erkeklerimiz babası dedesi gibi oynasın. Bıyan otu yemiş keçi gibi sakrayıp durmasınlar. Bizim müzik aletlerimizde ruh vardır. Bir kabak kemaneden bahsedersek ya da tırnak kemaneden e, sapı ardıştandır. Teknesi alavurttandır, su kabağındandır. Üstteki kalp zarı, teli sincap bağırsağı, yayı at kuyruğundandır, doğadandır. Bizim türkülerimiz doğayı anlatır. Oyunlarımız hayvanların hareketidir. Devenin hatap yürüyüşü, geçinin kayadan kaya sekmesi, şahinin uçuşu hayvanları anlatır. Türk türkü söyler, türkü dinler. Bizim dilimiz de doğa dilidir. Öyleyse türkülerde ruh vardır. Batının müziğinde ruh yoktur. Merdivenin tenekeye sal, tangur tungur ses çıkarır. Veya fabrikanın dişçisinin sesi vardır. Dolayısıyla ruh olan ata müziklerini bırakmayalım. Sipsiyi, gavalı, kemençeyi, sazı, düdü, davulu, zurnayı, delbe. Önde de kıvrak zeybek, ağır zeybek, tekiz hortlatması oynayalım.